Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem hacı adayı kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak çıkmış olduğunuz bu mübarek yolculuğu hayırlara vesile eylesin.
Amin.
Rabbim sabırla, selametle, kolaylıkla gidip gelebilmeyi, tekrar vatanımıza, ailenize kavuşabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Çok fazla vaktinizi almayalım. Bir e, hacı uğurlama duası yapalım inşallah. Hep beraber duaya amin diyelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, şu anda senin Kabe'ni, beytini, Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etmek üzere, senin çağrına uyarak hac farizasını yerine getirmek üzere yola çıkan bu kardeşlerimizin yolculuğunu sabırla, selametle, kolaylıkla eda edebilmeyi nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yine şairin dediği gibi,